İsrail'in Filistin'e yönelik gerçekleştirdiği ve savaş suçu olarak nitelendirilen hastane saldırısında beş yüzden fazla insan hayatını kaybetmişti. Bu olay dünya genelinde büyük bir tepkiye neden oldu. Batı ülkeleri tıpkı İsrail gibi Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'ya ait bir hastaneyi hedef alarak üzerindeki Kızılay amblemini bombalamıştı. Her savaşta olduğu gibi cephede bir tarafın öldürmeye çalışması ve cephe gerisinde diğer tarafın yaşatmaya çalışması durumu Çanakkale Savaşı'nda da kendini bariz bir şekilde belli etmişti. Yaralı askerlerin bakım ve iyileşme süreçlerinde aksamalar yaşandığı görülmüştü. Yaşanan bu aksamaların sebebi hastalara zamanında gerekli müdahalenin yapılmaması olarak karşımıza çıkmıştı. Askerin yaralarını sarmak için Çanakkale dışında Tuzla, Hareke, İzmit, Eskişehir ve Konya bölgeleri de ordu sağlık kurumlarının ağırlıklı olarak yer aldığı İstanbul'a bağlanarak seferberlik ilan edilmişti. Çanakkale cephesinin ilk defa bombalandığı Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinden itibaren ise savaşın sonuna kadar geçen süreçte yaklaşık olarak seksen sağlık kurumu ve denizlerde hasta nakillerini sağlayan gemiler itilaf kuvvetlerince vurularak savaş suçu işlenmişti. Bu savaş ihlallerinin tek taraflı olmamasıyla beraber Türk hastaneleri ve yaralıların bulunduğu sağlık kurumları, bunun yanında sivillerin olduğu bölgelerde bombalanmıştı. Ezine'de on yedi Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinde İtilaf devletlerine ait bir savaş uçağı öğleden önce bir askeri hastaneyi bombalamış, bombardımanın sonucunda hastanenin cephesi yıkılmış ve bir hasta ağır şekilde yaralanmıştı. Aynı şekilde yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde İngilizler sabit balon yardımıyla yerlerini tespit ettiği Hilal-i Ahmer bayrağı çekilmiş hastaneleri bombardıman etmiş, bunun sonucunda hastanede tedavi görmekte olan otuz yaralı şehit olmuştu. Maydos bölgesinde çıkan büyük yangınlar hem evleri hem de eczane depolarını yok etmişti. Cephede bulunan askerin yanı sıra zaman zaman cephe gerisinde büyük savaş verildiğinin en büyük örneklerinden biri de sağlık kuruluşlarına ve sivil halka ateş açılmasıdır. Bununla beraber Çanakkale Merkez Hastanesi'nin yirmi bir Eylül bin dokuz yüz on beş tarihinde haksız saldırıya maruz kaldığı ve savaş suçu işlendiği belgelerle kanıtlanmıştır. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırısında olduğu gibi bu tür olaylar dünya genelinde büyük bir infial yaratmalıdır. Uluslararası toplum benzer durumları önlemek ve barışı sağlamak için etkili adımlar atmalıdır.